Bilim insanlarının fotosentez ile ilgili yaptığı çalışmalardan şöyle söz edebiliriz. Joseph Priestley bin yedi yüz yetmiş dört yılında bir deney yapmış. Yaptığı deneyde oksijenin solunum ve yanma olaylarında gerekli olduğunu kanıtlamış. Deneyine baktığımızda birinci deneyde e, bitkinin oksijen ürettiğini, cam fanus, kapalı bir cam fanus içerisinde bakın bitkinin oksijen e, ürettiğini, karbondioksidi kullanarak oksijen ürettiğini e, ve böyle yaşamını devam ettirdiğini. İkinci deneyde ise e, yanma olayı var biliyorsunuz. Mumun e, yandığını, e, ancak bir süre sonra oksijen fanusun içerisinde bitince söndüğünü görmüş. Daha sonra üçüncü deneyinde fanusun içerisine bitkiyi koymuş ve aynı zamanda mumu koymuş. Üçüncü fanusta bitki e, koyduğunda mumun uzun süre yandığını görmüş. Çünkü ne olacak? Bitki fotosentez yaparak oksijen verecek. Mum oksijenle yanacak. Daha sonra verdiği karbondioksidi kaynaklık kaynak olarak bitki kullanacak ve bu döngü devam edecektir. O yüzden mum uzun süre yanar. Bu neyi kanıtlar? Oksijenin solunum ve yanma olaylarında gerekli olduğunu kanıtlar. Ee, yine Theodor e, Suzes bin sekiz yüz yirmi yılında bitkilerin ışıklı ortamda aldığı karbondioksit ve verdiği oksijen miktarını ölçmeyi başarmıştır. Evet, ünlü e, bilim adamlarından biri Theodor Engelmann. Engelmann bin sekiz yüz seksen üç yılında e, ışığı prizmadan geçirmiş ve yedi rengine ayırmıştır. E, burada gördüğünüz gibi kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi e, ve mor renkler. Ve bunun üzerine e, prizmadan geçirdiği ışığın üzerine ipliksi algleri yerleştirmiş. Tabii algler ne yapacak burada? Fotosentez yapacak. E, ve oksijen çıkışı olacak burada tabii fotosentez sonucunda. Sonra oksijenli solunum yapan bakterileri buraya yerleştirdiğinde bu bakterilerin özellikle kırmızı ve mor ışıkta, bakın buralarda kırmızı ve mor ışıkta, kırmızı ve mor ışıkta e, ürediğini, çok fazla ürediğini, e, ancak yeşil ışıkta en az ürediğini e, görmüş. E, ve e, biliyorsunuz yeşil ışık e, yansıtılan ışıktır. Yansıtılan ışıkta e, fotosentez hızı en düşük. Ancak kırmızı ve morda soğurulan ışık en fazla olduğu için en fazla bu alanlarda, yani kırmızı ve mor ışıkta fotosentez hızının en, en yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu bakteriler, oksijen seven bakteriler en fazla bu kısımlarda üremiş.
Evet, daha sonra Van Niel bin dokuz yüz otuz yılında fotosentezde suyun hidrojen kaynağı olduğunu ispatlayabilmiştir. Ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında Robert Hill, Hill, Hill deneyleri diye geçer. Fotosentezde açığa çıkan oksijenin kaynağının su olduğunu ispatlamıştır. Ne yapmış? Burada e, izotop olarak yani oksijeni işaretlemiş. Karbondioksitteki oksijeni işaretlediğinde fotosentez sonucu çıkan oksijende bu e, o işaretli oksijenin çıkmadığını, sudaki oksijeni işaretlediğinde ise fotosentez sonucu çıkan oksijende e, sudaki oksijenin işaretli oksijenin çıktığını görmüş. Sonuç olarak karbondioksit karbon atomları bir kısmı e, glikoza, yine sudaki oksijen atomlarının tamamı atmosfere, yine karbondioksitteki oksijenin bir kısmı yine suya, e, sudaki hidrojen atomlarının bir kısmı e, suyun oluşumuna katıldığını e, ispat etmişiz bu yöntemle. E, ve bununla ilgili e, Nobel ödülü aldığını söyleyebiliriz Hill'in. Yine e, Martin Calvin de karanlık devre tepkimelerini açıklamış bin dokuz yüz kırk altı yılında. E, bu Calvin döngüsüyle de, özür dilerim, Martin Calvin e, yine Nobel ödülü almıştır. Evet, e, bugünkü e, çekimimiz bu kadar, e, videomuz bu kadar. E, videolarımızı beğeniyorsanız abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.